Kaptan, aracı park et, doktora gideceğiz.
Bir tane tırın üstüne çıksak.
Gidiyor, gitmekte olan. Diyorum arkadaşlar.
Sarp sınır kapısı bildiğiniz gibi Ülkemizin Gürcistan sınırına açılan en önemli kara hudut kapılarından bir tanesi. Bu kara hudut kapısının her zaman gündemde olduğunu bilinci içerisinde çalışmaya çalışıyoruz. Kapıya alınan aracın en seri bir şekilde yurt dışına çıkışa hazır olması için tüm personelimizi motive ederek öncelikle mevzuat dahilinde hızlı bir şekilde işleme yapmasını temin ettik. Ve bugüne kadar Sarp sınır kapısının kapasitesi normal şartlarda iki yüz elli aracın çıkması gereken bir rakamdır. iki yüz elli kapasiteli bir aracın çıktığı yerde biz bu rakamı o gün sekiz yüz, şey pardon, yedi yüz on sekiz araçla bilgisayar kayıtlarında rekor kırıldı. sekiz yüzleri bulmayı hedefliyorduk. Ama arkadaşlarıma fedakarca çalıştıkları için teşekkür ediyorum. Bu ülkenin ve ekonomisinin, ihracatının ne kadar canlı olduğunu, ne kadar önem verdiğimizi göstermektedir. İhracatımız gerçekten hızlı artmakta. Bunlar gurur duyuyor.